Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim.
Birlik ve beraberliğin pekiştiği, yoksulların da düşünüldüğü Kurban Bayramı'nın son günü Müslümanlar için önem arz eden Cuma gününe denk geldi.
Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun ki böylesine güzel bir kurban bayramını daha idrak ediyoruz. Birlik ve beraberliğimizi temsil bayram namazımızı eda ettik. İslam'ın nişanelerinden biri olan kurbanlarımızı Cenab-ı Mevlamıza takdim ettik. Rabbim kabul buyursun inşallah.
Cuma hutbesinde bayramların önemine de vurgu yapıldı.
Bayramlar bir yandan Rabbimize kulluğumuzu arz etme, diğer yandan da birbirimizin gönlünü kazanma, kardeşliğimizi pekiştirme günleridir.
Cemaat de Kurban Bayramı'nın son gününde Cuma namazını eda etmenin mutluluğunu yaşadı.
Kurban Bayramı'nın Cuma'ya denk gelmesi bizim için ayrı bir mutluluk ve huzur verici. Çifte bayram birlikte yaşadık. Hem bayramın hem de Cuma'nın Müslüman alemine huzur ve barış getirmesini istiyorum.
Bayramın dördüncü güne gelen Cuma'yı daha yeni icra ettik, kıldık. İki bayram bir araya getirdik. Ne mutlu bizlere.
Allahu Teala bize hem Kurban Bayramı'nı hem de Cuma Bayramı'nı yaşattığı için evvela yani sonsuz hamdü senalar olsun. Rabbim hayırlara vesile kılsın inşallah.